Ya başladılar, o genzeğin yanması da glikoza döndüler.
Abla çıkaracağım gel.
Glikoz kullanıyorlar. Çıkarıyor.
Ben asıl daha ben yani genç çocuğumda.
Bu mesleğe 12 yaşında başladım ki 12 yaşında okul bittikten sonra başladım. Okula giderken de yine dükkana gelir giderdim. Yaşım şu an için 55, hala severekten ilk günkü gibi saat 4'te kalkıp işime geliyorum. İki çocuğum var, bir kızım bir oğlum. Kızımı okuttum, öğretmen oldu, matematik öğretmeni. Oğlum da üniversite okuyor, aynı zamanda yanımda bu işi ilerletiyor, ilerletmeye devam edecek. Ve severek hala ilk günkü aşk gibi yapıyorum. Burada katmer yapıyorum, lokma tatlı yapıyorum, burmalı kadayıf, fıstıklı kadayıf, belluriye, paşazade yapıyorum. Halka en güzel şekilde, en ucuz şekilde sunuyorum. 40 yıldır bu dükkanın işletmesini yapıyorum. Severek yapıyorum. Ve bundan sonra da devam edeceğiz. Bu işi oğlumla devam ediyorum. Ben oğlumdan sonra da torunum devam edecek. Mutlaka ki. Halinize bakın oğlum.
Evet abi. Emrin abi sen.
Ortalama 8 yaşından beri, 8-9 yaşından beri babamın yanında elinin altında çıraklıktan başlayarak işte mesleğimizi öğrendik. Şu anda bir usta olarak yanında çalışmaya devam ediyorum. Birinci sınıfta okula gittiğim zamanlar öğretmenler ne olmak istersiniz dediğinizde herkes doktor, ondan sonra diş hekimi, öğretmen bir şeyler söylüyordu. Ben tatlıcı olacağım diyordum. Bundan dolayı okulda da hocaların hepsi beni tanırdı, bilirdi tatlıcı olarak. Şu anda da bu mesleğimi birinci sınıf bir şekilde yaptığımdan dolayı kendimde gurur duyuyorum. Babamla da beraber devam ediyoruz. Ortalama babam da işte 40 senedir burada hani bu dükkanda çalıştığımdan dolayı yanındayım. Hemen hemen bir 5-6 yıl sonra inşallah emekli edeceğiz kendisini. Kendisi emekli olduktan sonra biz de devam ettirmeye, kendinin adını yaşatmaya devam edeceğiz inşallah burada.